vurulur düşlerim ben sensiz yatamam kırılır hevesin yok sana kıyamam ne kalır gidersen ölürüm yaşayamam olamam sensiz yapamam sevgisiz Dayanmaz bu kalbim Gitme kal zalim Olamam Yapamam Yaşamam Katlanamam Dayanamam bırakıp gitme ey zalim Ne olacak söyle söyle bu halim Unutma kolay olur sanma Bu gönül hasretine yar talip Vurulur düşlerim Ben sensiz yatamam Kırılır hevesim Yok sana kıyamam kalır gidersen ölürüm yaşayamam olamam sensiz yapamam sevgisiz dayanmaz bu kalbim gitme kal zalim